Of arkadaşlar ya, bu güzel havada okula gitmekten bıkmadık mı artık? Cebimizde biraz para olsaydı bugün sinemaya falan giderdik. Aşırı keyifli olurdu.
Harbiden ya, benim de hiç param yok. Okulda derslerim kötü olduğu için babam artık bana beş lira bile vermiyor.
Biz de okuldan sonra bir şeyler yaparız, ne bileyim parka falan gideriz isterseniz. Okuldan sonra vakit kalmıyor ki kızım, akşam oluyor. Şimdi akşama kadar Baldi öğretmenin suratını çekeceğiz.
Evet evsiz aile. Hoş geldiniz bakalım. Buyurun, sıkıntınız neydi? Sizi dinliyorum. Acele edin. Çocuklar derste beni bekliyor.
İyi günler Baldi Bey. Ee, bizim durumlarımız biraz sıkıntılı biliyorsunuz. Şehirdekiler ve Kerem komiser bizi affetti ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, bizi şehirden kovuyor. Yani eşim ve ben bu şehirden gitmek zorundayız.
Ey güzel beyefendi, Kerem komiser on numara bir karar vermiş. Çıkın gidin, benden ne istiyorsunuz?
Ancak şöyle bir durum var. Maddi gücümüz el vermediği için Osman'ı yanımızda götüremiyoruz. O yüzden Osman'ı yatılı okula vermeye karar verdik. Şimdi kayıtları yapabilir misiniz?
Ne kadar istemesem de bunu kabul ediyorum. Çünkü yatacak yerim yok. Artık yerde yatmaktan, kartonların üstünde uyumaktan sırtım çürüdü. O yüzden yatılı okulda kalmayı kabul ediyorum Baldi öğretmenim.
Normalde bunu para vermeden kimseye yapmam. Ancak Osman'a acıdım. Daha çok küçük. Arkadaşları ders görürken o ise betonda uyuyor. O yüzden onu kayıt edeceğim ve ona yeni babalığı ben yapacağım.
Çok teşekkür ederiz Baldi Bey. Biz biraz cebimize para doldurunca geri geleceğiz zaten.
Evet Baldi öğretmenimiz, yani cebimiz biraz para dolsun. Büyük şehirlere taşınıp oralarda biraz para kazanalım. Hem bu şehirde bir süre kendimizi unutturmamız gerekiyor. Yaşadığımız şeyler kolay değildi maalesef. O yüzden kayıt işlemleri tamamsa biz müsaade isteyelim. Osman size emanet.
Tamamdır, kayıt işlemlerini hallettim. Siz gidebilirsiniz. Osman, burada benimle kalacaksın yavrum bundan sonra. Şimdi yeni arkadaşlarına tanışmak için seni sınıfa indireceğim. İlk derse bugün gireceksin.
Peki Baldi öğretmenim, siz nasıl isterseniz. Bundan sonra siz ne söylerseniz onu yapacağım. Hiç merak etmeyin. Asla yüzünüzü kızartacak bir suç işlemeyeceğim.
Tamamdır, anlaşmayı yaptık Osman'la. Sayın annesi, sayın babası. Siz artık gidebilirsiniz. Osman'la biz başımızın çaresine bakarız. Hadi bakalım Osman, şimdi ilk derse girme zamanı.
Ya bu Baldi öğretmen nerede kaldı anlamıyorum. Biz geç kaldık mı neredeyse bizi dövecek duruma geliyor da. Arkadaşlar, sınıfa yeni bir arkadaşımız mı katılacak? Bu sırada burada neyin nesi? Yani tam yolun ortasına koymuşlar bunu. Kim gelecek ki?
Vallahi benim hiçbir fikrim yok. Kimse bir şey söylemedi. Eğer gelecekse de bugün karar verilmiştir. Eğer dün olsaydı benim her türlü haberim olurdu.
İyi bari sınıfta yeni bir eğlence çıkacak. İnşallah yakışıklı biridir gelen.
Vallahi inşallah güzel Barbie bebek gibi bir kız gelir yeminle. Sınıftaki kızların hiçbiri güzel değil abi.
Evet, gel bakalım Osman'cım. Sessiz olun lan keratalar. İşte yeni sınıf arkadaşınız Osman. Herkes Osman'a hoş geldin desin.
Ne? Yeni sınıf arkadaşımız Osman mı? Baldi öğretmenim, siz bu çocuğu tanımıyor musunuz? Bunlar baba oğul dolandırıcı.
Arkadaşlar lütfen geçmişi geçmişte bırakalım. O günler eskide kaldı. Hapishaneye girdik çıktık ve Kerem komiser bizi hapisten çıkardı. Annemle babamı şehirden kovdu. Onlar da beni Baldi öğretmenin yanına yatılı okula verdiler. Ben tekrardan özür dilerim her şey için.
Lan oğlum, utanmadan bir de özür mü diliyorsun? Baldi öğretmenim, bu çocuk bu sınıfta okursa vallahi ben giderim yani. Bu ne böyle ya, siz bunun neler yaptığını bilmiyor musunuz?
Her ne yaptıysa yaptı. Sonuçta hatalarını anlamışlar ve özür diliyorlar. Biraz insan gibi düşünür müsün Efekan?
Evet oğlum, sonuçta özür dilemek de büyük bir erdemliktir. Çocuk gelmiş senden özür diliyor. Barışın bence.
Evet çocuklar, itiraz istemiyorum. Sınıftan gidecek olan varsa okuldan atılmayı göze alıp gidebilir. Artık Osman bizlerle birlikte olacak ve sizden özür diledi. Aradaki buzlar eridi.
Efekan bırak gelsin kanka. Okul çıkışı ağzının payını veririz, görür gününü. Aynen öyle oğlum. Okul çıkışı var ya, onun ağzını yüzünü kıracağım. Alperen sen ellemeyeceksin ama. Kanka bana bırakacaksın. Osman'ı döveceğim çok fena.
Evet, hiç iyi şeyler yaşamadık ama sonuç olarak herkes hata yapar, her insan hata yapar.
Teşekkür ederim arkadaşlar beni kabul ettiğiniz için. Merak etmeyin, sizle iyi arkadaş olabilmek için çok çabalayacağım.
Anlamıyorum ki, evi barkı olmayan bir çocuğun okulda ne işi var? Önce git kendine kalacak bir yer bul, para bul, iş bul oğlum. Zaten ey, sınıfa girdiğinden beri leş gibi kokuyorsun. Ya üf, bu koku da ne?
Ne kadar yakışıklı ya, şuna bak, biraz da kaslı gibi. Acaba kız arkadaşı var mı?
Evet evet, hadi daha fazla gevezelik istemiyorum. Osman'cım, işte senin yeni sıran burası yavrum. Evet, artık burada oturacaksın. Geç bakalım şimdi. Sınıfa her yeni gelen öğrenciye sorduğumuz gibi sana da bir soru soracağım.
Hayda Baldi öğretmenim, ilk günden ne sorusu? Her neyse, yine de beni kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi ben sırama geçeyim artık. Valla Osman, biz yine okuldan çıkıp evimize gidiyoruz. Ama sen Baldi öğretmeni sabah akşam hafta sonu dahil göreceksin. Allah sana sabır versin kardeşim. Baldi öğretmenle çok zor. Öyle demeyin arkadaşlar, Baldi öğretmen bana ne yaparsa yapsın kızamam. Çünkü o beni bağrına bastı, beni kabul etti. Sonuç olarak kabul etmeye de bilirdi. He, evet Baldi öğretmenim, sorunuzu bekliyorum.
Evet Osman'cım, sınıfımıza her gelene Hoş geldin sürprizi, ona bir adet matematik sorusu soruyorum. Şimdi cevap ver bakalım. Bilirsen beş puanla okula başlamış olacaksın. yedi kere yedi kaçtır?
Allah Allah ya, ben hayatımda hiç okula gitmedim ki. yedi kere yediyi nereden bileyim? Şey arkadaşlar, hadi biri bana yardım edebilir mi? Lütfen ilk günden Baldi öğretmenin gözünden düşmeyeyim.
Bana bakın, biri eğer bu Osman'a yardım edecek olursa onunla ölene kadar konuşmam. Hatta beni sinirlendirirse döverim bile. Herkes sussun.
Canım takipçilerim, gördüğünüz gibi efekan kimsenin konuşmasına müsaade etmiyor. Kimse o yüzden bana kopya falan veremiyor. Hadi lütfen yorumlara yazar mısınız? yedi kere yedinin cevabı kaç? Siz yorumlara yazdıkça ben onu bir şekilde göreceğim, merak etmeyin. Hepsine de kalp atacağım. Efekan yardım edelim işte oğlum, çocuk zor durumda, görmüyor musun? Allah Allah kaplumbağacan, kapat çeneni oğlum. Yardım edersen seni arkadaşlıktan reddederiz. Üstüne de bir güzel dayak yersin.
Şey kırk dokuz eder, kırk dokuz.
He, çok teşekkür ederim bana yardım ettiğin için. Ayça dedi mi? Çok sağ ol, gerçekten çok zarifsin. Baldi öğretmenim cevap veriyorum. yedi kere yedi kırk dokuz eder.
Oo, helal olsun Osman. Aferin oğlum. Herkes bilir ki, hatta takipçilerimiz bile çok iyi bilir ki ben zeki öğrencilere bayılırım. yedi kere yedinin cevabı kırk dokuz. Doğru cevap.
Ya bu Ayça bana kafayı yedirttirecek. Kızım niye kopya veriyorsun? Baldi öğretmenim duydunuz herhalde. Ayça kopya verdi.
Yo ne kopyası? Baldi öğretmenim yalan söylüyor. Kopya falan vermedim.
Yok ulan Efekan, kimsenin kopya verdiği falan yok. Şimdi ortalığı karıştırma. Tamam mı? Hadi bakalım çocuklar. İlk dersimiz böylelikle bitsin. Teneffüse çıkın. Daha sonraki derslerde görüşürüz.
Ayça bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim. Çok iyisin. Hı, ulan bu motor da neymiş? Vay be, motora bak Ayça, bu benim hayallerimdeki motor.
Ayça'nın bu çocuğa yakın davranmasını yediremiyorum oğlum. Onu var ya babama da dedeme de şikayet edeceğim. Bu Osman'ı da döveceğim.
Evet, motor çok güzel. Bu motor Baldi öğretmenin, bazen okula bununla geliyor. Bir de şey, motor senin yanına çok yakıştı Osman.
He, gerçekten mi? Şey, Baldi öğretmen bana demişti ki kapının önünde motor ve araba gördüğünde istediğin zaman kullanabilirsin. Baldi öğretmen beni çok sevdi kızım. O yüzden beni evladı gibi seviyor. İstersen sana bir tur attırayım.
He, şey ama birazdan derse gireceğiz.
Gel gel, derse girene kadar bir tur atar geliriz. Hı, oğlum Efekan, bunlar motorla gezecekler.
Durun lan durun, ne yapıyorsunuz? Osman motoru durdur. Lan gitmeyin, buraya gelin. Lan nereye gidiyorsunuz? Ah ulan ah.
Hı, bu motor sandığımdan da hızlıymış. Ayça bana sıkı sıkı tutun, dikkatli ol, çok keyifli.
Neyse şimdi geri gelirler. Geri geldiklerinde ona bunun hesabını soracağım. Neymiş efendim motorla hı, geldiler bile. Gel buraya Osman Efendi gel. Oğlum sen kimsin lan Ayça'yı motorla gezdiriyorsun, in aşağı.
Efekan saçma salak işler yapma, dur.
Eh efekan, senin bu şımarıkların yeter artık. Ne istiyorsun oğlum benden?
Senden bir şey istediğim yok oğlum. Ben senin sadece ölmeni istiyorum. Bir de Ayça'dan uzak durmanı istiyorum. Durmuyorsun demek öyle mi? Sen az önce Ayça'yı motorla gezdirdin demek öyle mi? Gel ulan buraya gel. Bana istediğin kadar saldır, zarar falan veremeyeceksin oğlum. Ben sana bu yaptıklarının hesabını sormam mı? Sen var ya sen dolandırıcı bir adamın oğlusun. İşte bu kadar. Bundan kurtuldum. Alperen gördüğün gibi kanka aşırı derecede güzel bir şekilde sağlam dayak attım. Çok pis dövdüm. Bana bak Ayça. Seni de babama ve dedeme söyleyeceğim. Sen bunun hesabını soracaksın.
Ya sen salak mısın? Osman'ı neden dövüyorsun? Ne yaptı sanki? Bana arkadaşlıktan başka ne yaptı?
Yapamaz lan yapamaz. Bizim ailemize bunları yaşatan kişiyle arkadaş falan olamazsın. Sana anlatamıyor muyum ben? Ne halin varsa gör be. Seni gidip şimdi herkese şikayet edeceğim. Kanka sen burada kal. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Osman'ı bir güzel patakladım. Şimdi Ayça'yı şikayet etmeye gidiyorum. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Sizce Osman'ı nasıl dövdüm? Güzel dövdüğümü düşünen herkes yorumlara eline sağlık efekan yazıp kalp koysun. Şimdi onu şikayet edeyim de dünyanın kaç bucak olduğunu görsün.